Gülşen'in İzmir konseri sırasında yaşadığı böcek paniği, Ajda Pekkan'ın duygulandıran ziyareti, davetler, lansmanlar ve daha neler neler. İşte magazin dünyasından haberler.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Anıl Altan'ı bir mekan girişinde görüntülüyoruz. Ünlü oyuncunun geçtiğimiz günlerde katıldığı Fethiye'deki bir etkinlikte Nilsu Berfin Aktaş'la yan yana görüntülenmesi sonucu aşk yaşadıkları iddia edilmişti.
Öyle de bir dedikodu çıktı.
Haberi gördüm, sohbet ediyor diye, yok ikimiz de spordan çıktığımız ve orada ilk defa tanıştığım bir arkadaşımdı. Yani o haberleri o, gülerek okudum ben de, yani öyle bir şey yok. İkinci koyulan fotoğraf da benim çok yakın arkadaşımın eşi. O kendisinin Nilsu bile değil yani.
Anıl Altan ve eşi Pelin Akil'in uzun süredir boşanacakları iddia ediliyor. Fakat çift konuyla ilgili net açıklama yapmıyordu. Geçtiğimiz haftalarda Pelin Akil katıldığı bir konserde boşanma haberlerini bu sözlerle doğrulamıştı.
Bilirsin bunu tabii ki de işin yani ama öyle bir şey, öyle durumlar yok. Evet, karı koca olarak yollarımızı ayırdık. Ee, ama onun dışında her zaman birlikte olacağız. Çünkü çocuklarımız var ve zaten biz birbirimizi çok seviyoruz. Her zaman bir aradayız. Ama bu hani başka bir şeye yorulmasın. Bunu da buradan söylemiş olayım o zaman. Bence yeterli.
Anıl Altan boşanma konusuyla ilgili bakın neler söyledi.
Pelin gerekli açıklamayı yaptı orada, bir de ben gerçekten öncesinde de şimdi de böyle çok özel hayatımla ilgili böyle çok detaya girmek istemiyorum yani. O bizde kalsın.
Ee, çünkü dedikodular çıkıyor bu sefer. Hani neden ayrılığın konusu açıklanmadı diye. Ee,
O bizden başkasını da çok ilgilendiren bir şey değil aslında.
hı hı, peki o zaman tercih ettiniz.
Ama siz hep sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz.
Nasıl?
Hep sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz ya, o yüzden.
Ya benim kendi özel hayatım, ben öyle bakıyorum sürece yani.